Sessiz sinema döneminin ünlü komedi ustası Buster Keaton'ı Steamboat Bill Junior filminde çektiği düşen duvar sahnesiyle tanıyoruz. Filmde canlandırdığı karakterlerle Charlie Chaplin'i andıran Keaton, başında kendi tasarladığı şapkasıyla büyük cesaret gerektiren aksiyon sahneleriyle gönülleri kazanmıştı. Kendine özgü komedi tarzı, asla gülmeyen yüzü ve kocaman gözleriyle izleyiciyi kahkahaya boğan ünlü isim, bin dokuz yüz yirmi dört yılında rol aldığı Sherlock Junior isimli filmde boynunu kırdı. Ama bu durumu tam on yıl sonra fark etti. Keaton filmde su kulesinin altındayken suyun fazla gelmesinden dolayı yere düştü ve demir yoluna yuvarlandı. Bu esnada Keaton boynunda bir ağrı hissetti fakat aksiyon dolu eğlenceli sahnelerde yer almaya devam etti. Usta oyuncu uzun yıllar boyunca şiddetli bir baş ağrısı yaşadı. Keaton on yıl sonra doktora gittiğinde boynunun kırık olduğunu fark etti. Neyse ki günümüzde artık film setlerinde daha çok önlem alınıyor.